Bu soruda ne demiş arkadaşlar? Halk arasında Arap sabunu. Arap sabunu olması için sonunun neyle bitmesi gerekiyor? C O O K. Burası arkadaşlar ne kısım oluyordu? Baş. Bu tarafta yazmadığım kısım ne? Zikzaklarla gösteriliyor arkadaşlar. Orası da neydi? Kuyruk. Kuyruk kısmı kimlerden oluşuyordu? Karbon ve hidrojenlerden. Tamam. Şimdi Arap sabunu olarak bilinen maddenin formülü C on yedi H otuz beş, yani benim şu zikzaklarla gösterdiğim karbon ve hidrojenden oluşur dediğim kısım C on yedi H otuz beş'tir. C O K kısmında zaten yukarıya yazdım. Bize bu Arap sabununun hidrofil ve hidrofob kısmını soruyor. Baş kısmı arkadaşlar hidrofildir. Suyu sevdiği için. Bunu şöyle aklınızda tutun. Hidrofilin sonu fille bitiyor ya. Filler genellikle biliyorsunuz hortumuna su alır, püskürtür. Yani suyu seven hayvandır. O yüzden hidrofil de suyu seven kısımdır diye aklınızda kalsın. Zaten hidrofobda dilimize yerleşmiş fobi, yani korku demek. Su korkusu hidrofob, o da kuyruk kısmı. O zaman hidrofil kısmımızın C O K, bu değil, bu değil, sadece bu değil, bu fazla. Zaten A şıkkında direkt görüyorsunuz. Hidrofil kısmı C O K, hidrofob kısmı da sadece karbon ve hidrojenden oluşan C on yedi H otuz beş.